Келдім. Қаза болған адамдардың жақындарына тағы да көңіл айтамын. Мемлекет қаралы шаңырақтарды
Hayırlı günler dostlar. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev geçtiğimiz Kasım ayında İstanbul'da yapılan Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinin ardından bir kez daha ülkemize ziyaret gerçekleştiriyor. Bu sefer Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la heyetler arası ve baş başa görüşmeler yaparken heyetler arası görüşmenin sonuçları ile ilgili ayrı bir video yapacağımızı da hatırlatalım. Çok sayıda anlaşma imzalanacak. Bilindiği gibi Kazakistan 16 Aralık 1991 tarihinde Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla bağımsızlığını elde etmiştir. Fakat Kazakistan bağımsızlıkla birlikte 3 temel problemle karşı karşıya kalmıştır. 16,5 milyon olan ülkenin nüfusunda Kazakların oranı %39 iken Rusların oranı ise %37'dir. Nüfusun geriye kalanı ise Belarus, Alman ve Ukraynalılar tarafından oluşturulmuştur. Bu durum özellikle ülkenin kuzey bölgelerinde yoğunlaşan Rus nüfusunun etnik siyasal tutum içerisine girmesi haline dönüşmüştür. Dolayısıyla Kazakistan sık sık Rusya tarafından tehdit edilmiş ve son olaylarda Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev herkesin tepkisini çekerek Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nden, kısacası Rusya'dan yardım istemiş, daha sonrasında Ermeni askerleri bile bölgeye gelmişti. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan'la Karabağ Savaşı'ndan hemen sonra görüşmüş ve dostum demişti. Üstelik Ermenistan Cumhurbaşkanı da kendisine evimde gibi hissediyorum açıklamasını yaparak samimiyetini dile getirmiş ve Kazakistan'la Ermenistan arasındaki ilişkiler gerek Azerbaycan gerekse de Türk halkının tepkisini çekmişti. Rusya Orta Asya'ya ayak bastığı günden bu yana bölgeyi nüfuzunun üssü olarak görmekte, yakın veya uzak gelecekte bölgelerdeki bu etkisini kaybetmeye niyet olmadığını da göstermektedir. Özellikle Rusya'nın Ukrayna'yı işgali Türkiye'nin uluslararası diplomasi ve uluslararası ilişkilerde merkezi konumunu bir kez daha ortaya koyarken Ankara'nın Ukrayna yaklaşımı dış politikada zor yakalanan denge üzerine kuruldu. Antalya Diplomasi Forumu'nda bir araya gelen Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanlarına ev sahipliği yapan Türkiye, çatışmaların küresel bir savaşa evrilmemesi için kritik bir rol oynamıştır. Uluslararası kamuoyunun dikkati de Türkiye'nin arabuluculuğunda yürütülen görüşmelere odaklanmış durumda. Bu bağlamda Kazakistan'da da artık Rusya'ya karşı daha rahat hareket edilebilme ihtimalinin gündemde olduğunu da hatırlatalım. Bu da önemli gelişmelerden bir tanesi. Bilindiği gibi Rusya'ya bağlanması gibi daha öncesinde sık sık Rusya, Kazakistan bizim şeklinde açıklamalarda bulunmuştu. Özellikle ölen Jirinovski bu açıklamaları yapmıştı. Yine Kazakistan'daki ikinci temel sorun ise Kazakistan ekonomisinin finansal ve sektörel açıdan Rusya'ya ciddi anlamda bağımlı olması durumudur.
Tabii ki de bu durumda aslında eski Sovyet ülkelerinin neredeyse çoğunda var. Kazakistan'ın bağımsızlığını elde ettiği dönemde bile ülke sanayisinin %43'ünün doğrudan Rusya'nın kontrolü altında olduğunu hatırlatalım. Rus nüfusunun yoğunlaştığı ülkenin kuzeyinde bulunan sanayi tesisleri Rus pazarıyla iç içe geçmiş durumdadır. Bundan dolayı Kazakistan'ın ticaret yapısı uzun süre Rus ekonomisine bağlı hareket etmiştir. Üçüncü sorun ise Rusya tarafından kontrol edilen askeri nükleer tesislerde, özellikle Semipalatinsk'te bulunan nükleer deneme alanı, nükleer başlık taşıyan 1000'den fazla füze ve Baykonur uzay üssü Kazakistan sınırları içinde kaldığı için Kazak yönetimi Rus baskısı sonrasında burayı Ruslara devretmiştir. Bağımsız Kazakistan'da kronikleşen bu üç temel sorun Kazak yönetiminin sosyoekonomik olarak Rusya'dan bağımsız hareket etmesini engellemiştir. Sovyetler Birliği'nin dağılması sonrasında kendisine yeni bir yön arayışı içerisinde olan özellikle Kazak yönetimi de Rusya ile yakınlaşmıştır. Rusya'da da daha ilk dönemden itibaren pek çok siyasetçi ve akademisyen Kazakistan'ın kuzeyini ve orada yaşayan Rusları işaret ederek bölgenin Rusya'ya katılması gerektiğini savunmuştur. Özellikle Kuzey Kazakistan'da yoğunlaşan Rus nüfus ve Moskova ekonomik bağımlılık Nursultan Nazarbayev'in politikalarında realist davranmasını zorunlu hale getirmiştir. Bu sebeple Nazarbayev ilk olarak hem Rus yerleşimcilerle hem de Rusya ile önemli anlaşmalar imzalamış durumdadır. Bu bağlamda bunu da hatırlatalım. Kazakistan'ın demografik yapısı izlenen politikalar sonucunda zaman içerisinde değişirken bağımsızlık sonrasında Kazakistan'da bulunan Rus nüfusu giderek azalmaya başlamıştır. Burada Kazakların oranının %65'e doğru geldiğini hatırlatalım. Rusların oranı ise %21 fakat hala ekonomi büyük oranda Rusların kontrolü altında. Nursultan Nazarbayev Rusya ile ilişkileri her zaman üst seviyede tutsa da genellikle çok yönlü dış politika izlemeye çalışmıştır. Kazakistan yönetimi ülkedeki Rus etkisini dengeleyebilmek adına hem Batı, hem Çin, hem Türkiye, hem de İran gibi bölgesel güçlerle ilişkilerini geliştirmiştir. Özellikle bağımsızlıkla birlikte belirginleşen bazı temel sorunlar zaman içerisinde belli ölçülerde çözülürken iç ve dış politikada kritik adımlar atılması sağlanmıştır. 2010 yılında Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilen Nursultan Nazarbayev, uluslararası alanda izlediği çok yönlü politikayla uzlaştırıcı lider rolünü alsa da o da neredeyse Kazakistan'ın tüm zengin gelişmiş kaynaklarını ailesi adına kullanmış ve özellikle en önemli şirketlere ailesinden insanları atamıştır. Bu da Kazak halkının büyük tepkisine sebep olurken özellikle Ocak olaylarında bilindiği gibi kendisine yönelik tepkiler artmış ve birçok yetkisi de iptal edilmiştir.
Kazakistan'daki siyasi ve sosyoekonomik durum bu şekilde. Türkiye-Kazakistan ilişkileri 16 Aralık 1991 tarihinde bağımsızlığını ilan eden Kazakistan'ı Türkiye aynı gün tanımıştır. Türkiye ile Kazakistan arasındaki tarihi, kültürel, manevi bağlar ilişkilerin hızlı bir şekilde gelişmesini sağlamış, İki ülke kısa süre içerisinde ekonomik ve ticari ilişkiler üzerine yüzden fazla anlaşma imzalamıştır. 1993 yılından başlayarak Türkiye, Türk Exim Bank aracılığıyla Kazakistan'a milyonlarca dolar değerinde kredi sağlamıştır. Ayrıca ihracat, yatırım ve müteahhitlik projelerinde önemli gelişmeler yaşanmıştır. 2007 yılında Aralık ayında dönemin Cumhurbaşkanı'nın Kazakistan'a yaptığı resmi ziyaret, Kazak petrolünün Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattıyla Türkiye'ye ve Batı'ya taşınması konusunu gündeme getirmiştir. Türkiye ayrıca Kazakistan'ı Hazar Denizi'ne bağlayan kıyılarda da petrol taşıma amaçlı liman yapımı çalışmalarına destek vermiştir. Nazarbayev'in 2009 yılında Türkiye'ye gerçekleştirdiği ziyaret sırasında Stratejik Ortaklık Anlaşması'nın imzalandığını da hatırlatalım. Zira Kazakistan'da iç politikadaki sorunların belli ölçüde çözülmesiyle birlikte dış politikada daha bağımsız ve dinamik bir süreç başlamıştır. Bu tarihten itibaren karşılıklı ziyaretlerin sayısı her geçen yıl artarken iki ülke ilişkilerinin kurumsal bir çerçeveye oturtulduğu yüksek düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi mekanizması da kurulmuştur. Türkiye-Kazakistan ikili ticaret hacmi 3 milyar dolara yaklaşırken hedef 10 milyar dolar civarındadır. Türk girişimciler Kazakistan'da özellikle gıda sektörü, ilaç, kimya sanayi, inşaat, otelcilik ve imalat alanında öne çıkıyor. Ayrıca Türk müteahhitlik firmaları Kazakistan'da çok sayıda proje üstlenmiş ve bu projelerin toplam değeri 21 milyar doları geçmiştir. Türkiye sermaye miktarı açısından Kazakistan'daki 17. en büyük yatırımcı durumunda olsa da enerji dışı sektördeki yatırımcılar açısından 4. sırada yer almaktadır. Türkiye ile Kazakistan'ın bölgesel ve uluslararası planlardaki işbirliği de gelişirken iki ülke öncülüğünde Türk Dili Konuşan Ülkeler Zirvesi de kurumsallaştırılmış ve Türk Devletleri Teşkilatı'na dönüşmüştür. Evet dostlar, hoşça kalın.